Kardeşlerim, Kalem suresinin bir ayeti kerimesinde Allah Teala şöyle buyurmakta. Yevme yukşefu an saq. Bu ayeti kerimenin motamot tercümesi şudur. Baldırın açıldığı gün. Peki bu ayeti kerimeden murat nedir? Ebu Hanzala bu ayeti kerimeyi tefsir ederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifinden yola çıkarak şöyle mana vermekte. Allah baldırını açtığı zaman.
Bizimle onun arasında sak ayeti vardır diyecekler. Allah baldırını açacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor. Bize düşen de onun söylediğine iman etmektir. Sağını solunu kurcalamamaktır. Allah azze ve celle baldırını açacak.
Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten böyle mi demiştir kardeşlerim? Bu ayeti kerimenin tefsirinde rivayet edilen hadisi şeriflerin bazılarında sak ifadesi, baldır ifadesi izafe edilmiş haliyle gelmekle birlikte bazılarında da izafesiz ayeti kerimedeki gibi nekra gelmiştir. Ve hadis şarihleri, bu hadisi izah eden alimler ise bu rivayetlerin daha doğru olduğunu, ayeti kerimeye bunun daha muvafık olduğunu söylemişlerdir. Dolayısıyla bu hadislerden yola çıkarak ayeti kerimeye Allah'ın baldırını açacağı gün manası vermek bu ayeti kerimeyi ve hadisi şerifleri tahrif etmektir. Buna ilaveten Ebu Hanzala selefin yaptığı tevili kabul ettiğini söylüyor.
Evet, bir tevil vardır ama bu tevil selefin peygamberden bu dini öğrenenlerin şifahen birbirlerine din aktaranların tevilidir.
Peki bu ayeti kerimeyi seleften kim tevil ediyor? En başta İbn Abbas. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasına mazhar olan o sahabi ve onunla birlikte Taberiye de ve diğer tefsirlere müracaat ederseniz selefin bu ayeti kerimeyi tevil ettiğini göreceksiniz kardeşlerim. İbn Abbas radıyallahu anhuma ne diyor? İzâ hafiye aleykum şey'un minel Kur'ani febteğûhu fi'ş-şi'ri fe innehu divanul Arab. Size Kur'an-ı Kerim'den bir mana kapalı kalırsa anlayamazsanız şiire müracaat edin. Çünkü o Arapçanın hazinesidir, kaynağıdır. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki: Eyyühen nas aleykum bi divanikum şi'ril cahiliye. Ey insanlar, cahiliye şiirine, Arapçanın o kaynağı mesabesinde olan o şiirlere tutunun, onları iyi bilin. Fe inne fihi tefsira kitabikum ve maaniye kelamikum. Orada o beyitlerde sizin kitabınızın tefsiri, sözlerinizin manası vardır diyor. Arap bu ifadeyi nerede kullanmıştır? Ahul harbi in addat bihil harbu addaha ve in keşefet an saqihal harbu şemmera. Şair ayeti kerimedeki keşfu sak ifadesini kullanıyor ve diyor ki savaşın eri savaş şiddetlendiğinde kendisi de şiddetlenendir. O halde anlıyoruz ki ayeti kerimede haşa Allah Azze ve Celle'nin baldırını açması söz konusu değildir. Ayeti kerime kıyametin ne kadar dehşetli olduğunu ifade ediyor. O gün Allah Azze ve Celle'nin kudretinin tecelli edeceğini, kıyamet ahvalinin çok korkutucu, çok şiddetli olduğunu ifade etmektedir kardeşlerim.